Herkese günaydınlar. Bugün yaşamımdaki bütün her şeyi kendim seçeceğim. Bugün yağmur yağıyor, etrafı ıslattı diye dertlenebilirim de. Şahane bir yağmur yağdı, çiçeklerimi suladı diye mutlu da olabilirim. Annemler beni doğurdu, bana hiçbir şey vermediler diye yakınabilirim de. Çok şükür annemler beni dünyaya getirdi, hayattayım diye mutlu da olabilirim. İşe gidip mızıklanabilirim. İşte şunu da yaptırıyorlar, bunu da yaptırıyorlar, çok zorlanıyorum diyebilirim. Çok şükür böyle bir zamanda bir işim var da diyebilirim. İnanın her şeyi kendimiz seçiyoruz. Olumlu düşünceyi de kendimiz seçiyoruz, olumsuz düşünceyi de kendimiz seçiyoruz. Düşünün, hastalandınız. Hastayım, çok kötüyüm dediğiniz anda daha da kötüleşirsiniz. Hayır, evet hastayım ama halen nefes alıyorum, iyileşme şansım var diye bakarsanız iyileşmeniz o kadar kolay olur ki. Her şey seçimdir. Hayatta her şey seçime bağlıdır. Neyi seçerseniz hayatta onu yaşarsınız. Bugün güzel seçimler yaptığımız muhteşem bir gün olsun. Bu arada sabahın 7'si ve halen gün aydınlanmadı. İstanbul'dan da herkese sevgilerimi iletiyorum.